Video başlamadan önce Mehmet Aslan 736 kanalıma gelip şurada abone ol tuşu olacak. Bende olmadığı için buraya abone olup ve videolarıma şöyle görüyorsunuz like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve videoya geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Bakım arası ne oldu lan? Bakım tahmini falan süre 23 dakika mı? Bakım arası. Ya bakımı lan? 23 dakika ne? Allah Allah. Tamam arkadaşlar, biz başka videoya geçelim. Bir başka oyuna geçelim. Özür dilerim, Clash of Clans videosu olacaktı. Olamadı. Çünkü bakım yapılıyor. O zaman başka bir oyuna geçelim. Evet, geldim arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız. Biraz geliştirdim yine kendimi ve aşama açtım. Görüyorsunuz ki birinci bronzdayım ben daha yeni başladığım için. Şöyle ID'mi de yine göstereyim. Benim ID'm. Şöyle. Hı, tamam. Şimdi bir çift hesaplaşmada haberler yeni oyun diyor haberler. Acaba ne geliyor? Oo, küresel lansman ha. Arkadaşlar, bunlar geliyor. Üstümü. Buna basınca ne oluyor? Şimdi günlük hediye ücreti, ha, 10 şey veriyor. Lan ne oldu, oyun dondu amına. <laughs> Allah Allah. Hadi kardeşim ya, oyun oynayacağız. Adamlar bekliyor ha. Girelim be. Sonra bakarız haberlere. Ben size haber veririm.
Çift hesap, çift yapacağız. Gel buraya, gel gel. Ananı öleceğim, vallahi öleceğim. Allah. Tamam. Poco sende. Sana geliyorlar. 11 5 4 3 2 1. Hadi hadi. Dayan dayan. Bana koduk lan. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Ana bu seni öldürecek lan, dur. Onun avradını ne oluyor, dur. Öldür ya. Sen de. Hadi. Allah belanı ya. Aa, Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Ronaldo sağ. Ronaldo mu Messi gol attır. Allah be. Şimdi buradan neyi seçeceğimi biliyorsunuzdur. Tabii ki buzu seçeceğim. Buz iyi çünkü. Hadi bakalım. Ha şey. <laughs> Allah, en güçlülere geldi vallahi lan. Ya bitirdim lan işinizi oğlum. Allah, niye ölüyorsam ben? Aa, ne oluyor ama. Ben yok. Aha. O. Dur. Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Abicim. Veriyor ne bokuma yarıyor o zaman? Veriyorsan ne bokuma yarıyor? Tövbe estağfurullah.
Buzu da almayacağım kardeşim ya. Ne alacağımı tahmin ettiniz. Tabii ki bir iyi değil. Bro alacağım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Frank. Güzel. Oh, wow. <laughs> Gel gel, korkma gel. Ha, bu gitti. Evet, bu da gitti. Ya. Ben demiştim. Brock'la iyi oynuyorum ben.
Time to move to the boombox groove.
Dur lan. Ben de diyorum niye gidemiyorum. Fuck army. Oh, holy shit. Oh. Öldük. Ama ölmedik sandık. Üçüncü olduk. Ah, bir dakika arkadaşlar. Evet, geldim.
Let's go.
Lan dur. 5 vs atmayacağım. Atabilirim de.
Game on.
5 vs 5 mi? Yılan.
Hadi yallah. Nerede lan bu? Ha, orada.
Move those feet to the boombox beat.
My mind is clear.
Birdie, birdie, birdie. Rocket Rain!
Oha lan, tekte öldürdü anasını satayım.
Rock don't stop.
Benim karakterim değil ki am. Ha. Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Ronaldo sağ. Ve Ronaldo Messi. Bir anda efsanevi gelebilir. Gol attır. Gelmedi. Tabi gelmeyecek. İnanmıyorum. Evet, bir maça daha giriyoruz. Beni sardı iyi. 5v5 olduğu için.
Game on.
Şimdi ananı avradına ya. Onu öldürsene El Primo. Allah Allah. Vur. Vursun. Gerizekalı vursana. Allah kaçıyor ya. Kaçıyor ne? Kaçıyor ya. Gerizekalı. Allah'ım malının gerizekalısı ya. Düzgün oyna. Gücü kaçıyor piç. Amına amın oğulları.
Hoppa seker. Wow. Ya ana koyayım. Abi sen öldür bari şunu. Bir dakika. Arkadaşlar bir sorun oldu, geldim. Babam geldi ondan. Allah'ım ya. Lan. Allah. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenip abone olmayı ve diğer kanalıma da gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.